Sevgili Seferihisarlılar, kurtuluşumuzun bayramına hepiniz hoş geldiniz. Dağlarında çiçekler açan memleketimizin kurtuluşu kutlu olsun. Sevgili Seferihisarlılar, bugün yalnızca Seferihisar'ın kurtuluşunu kutlamıyoruz. Bugün Gazi Mustafa Kemal Paşa komutasında bu cennet vatan için verilen direnişi hatırlıyoruz. Direnişler sonucu kazanılan başarıların yalnızca daha fazla mücadele ederek muhafaza edileceğini birbirimize hatırlatıyoruz. Çok şanslı bir milletiz. Tam 101 yıl önce Mustafa Kemal Paşa ve Anadolu halkı emperyalistlere sizin topunuz, tüfeğiniz, silahınız varsa bizim de vatan, millet sevdamız var. Bu halk sizin sömürgeniz olarak yaşamayacak diyerek son sözü söyledi. O günden beri bir daha kimse bu millete el uzatmaya cesaret bile edemedi. Değerli arkadaşlar, Atatürk ve Anadolu halkı Türk milletine bir miras bırakmak için ölümü göze aldı. Neydi o miras biliyor musunuz? Laiklikti, eşitlikti, demokrasiydi, bilimin ışığıydı, bağımsızlıktı, özgürlüktü. O miras Cumhuriyet'ti. 101 yıl önce tüm dünyaya karşı tek yürek olduysak, bugün de yarın da bu milletin evlatları olarak hep beraber olacağız. Atatürk'ün Türk milletine inandığı gibi birbirimize inanacağız. Bugün nerelisin diye sorduklarında Seferihisarlıyım, Tokatlıyım, Ağrılıyım, Aydınlıyım diyebiliyorsak, şu anda ellerimizle şanlı bayrağı sallarken gururlanıyorsak, işte bu kutsal mücadele sayesindedir. Bunu hiç unutmayalım.
Sevgili hemşerilerim, İzmir'in dağlarında açan çiçekler bu milletimizin aziz halkı, yani sizlersiniz. O dağlarda sonsuza kadar çiçek açtıracağız. Kurtuluşumuzu binlerce yıl kutlayacağız. Seferihisar'ımızın kurtuluşu kutlu olsun. Özgürlüğümüz, bağımsızlığımız daim olsun. Seneye yine hep beraber bu coşkuyu yaşamak üzere görüşeceğiz. Teşekkür ederim hepinize.